Jandarma Genel Komutanlığımız yüz doksan altı bin Kanun Ordusu kahraman mensubu ile dün olduğu gibi bugün de huzurun ve güvenin teminatıdır. Bu asil üniforma altında Jandarma Teşkilatımızda emeği geçmiş, şehadet ve gazilik makamlarına erişmiş tüm kahramanlarımızı rahmet ve şükranla yad ediyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Şehitlerimizin bize emaneti, kıymetli aileleriyle kahraman gazilerimize ve ailelerine şükranlarımı sunuyorum. Jandarma Teşkilatımızın yüz seksen dördüncü kuruluş yıl dönümü fedakar ve kahraman Kanun Ordusu'nun tüm mensuplarına kutlu, mutlu ve uğurlu olsun.